Aman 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 aman, araba geliyor, araba geliyor. Halı geldi, araba geldi, her şey var burada. Yürü gitti. Evet. Allah. Sen nereden çıktın? bin I Q. Uğraş yapabiliriz hala. Hayır. Çok iyiydi. Arkadaşlar D B S'i var, dalacağım. Vallahi dalacağım. Ya hayır. Girmemiz lazım bu alana ya. Çok zor. Vallahi zor. Sıkıntılı bir alan. Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir P U B G Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ben Batur, One Man Squad budur. Bir U dönüşü yaptık, öyle indik. Geç inmedik. İnşallah diyecektim, inmemişiz. Birini vurduk. Uzi ile oraya oynar mıyız? Bence her türlü oynarız. Dalıyoruz arkadaşlar. Şu kaskı da alayım geçerken. Ee, nereye inmiş bu? Çatıya mı indiler acaba? Oy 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 arkadaşlar. Çok kalabalıklar. Bir sürü kişi var. Güzel. Oy. Adam düştü diye bıraktım bir ane. Ver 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 ver. Abi çok kalabalık. Ama sıkıntı yok. Biz patates gibi dolaşmaya devam. Buraya uçacağım bir. Bu arada hoş geldiniz arkadaşlar. Beğenileri, paylaşımları unutmayın. Burada adam. Evet. Baygın. Şunu çekelim. La öl artık be. Aha. O. Evet. Çaldırmam. Çaldırmam. Altta biri daha var. Şöyle şuradan inip beklemediği anda bunu da duman ediyoruz. yedi kill ile başladık. Çok iyi başladık arkadaşlar. Daha on altı kişi var. Ver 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 ver. Biraz mermi toplayayım. M dört olur. Arkadaşlar tekrardan hatırlatayım. Beğenileri unutmayın. Bir beğeninizi alırım. Bugün tehlikeliyiz abi. Her yere dalacağız. Nereden sıktı lan o? Enerjimi bir basayım, kendime geleyim. Yakınımda biri var. Gel bakayım buraya.
Göremedim. Aha, sağım dolu. Yok, solda yakında biri var da onu sonra halledeceğiz inşallah. Balkonda yatan var mıdır? Göreceğiz. Yok. O zaman arkadaşlar yavaş yavaş dalıyoruz ama önce şuraya bir molotof. Gemi dolu. Allah. Ay. Gelme gelme, canım yok. Kitim de yok. Çok güzel. Kedi gibi kaldım köşede. Üf. Vallahi vurdum. Oy. Gemi bizi vuramaz. Sıkıntı yok arkadaşlar, korkmayın. Daha bunda da kit yok ki. Ee ne yapacağız? Sargı. Mecburen. Solumdaki adam da yanaşmış bu arada. Sağdan gelen var. Aha. Baygın. İki baygın. Oy. Biri gitti. Aa, diğer kill çalındı. Güzel güzel güzel. Tamam. Görüşeceğiz seninle. Bekle biraz. Bu baygın. Tamam, diğeri yakında. Aa, gidiyor. Kaldırmaya gidiyor. Kardeşim zor ya. Vallahi zor. Biraz uğraşman lazım. Yam yam gibi bakıyorum oraya. Geçemezsin. Sol yanaşıyor ama bak bu sol kafamı karıştırabilirdi. Ama hallettik. Vallahi iki tarafı da hallettik. Bas abi bas. Kit yok ki. Bunları çalınmasın. Tamam. Kaldı üç kişi. Şimdi basabiliriz. Bu adamlar nerede peki? Şu karşı binada biri olabilir. Yalnız ben niye böyle mermi ve kit sorunu yaşıyorum? Ne mermim var ne kitim var. Şu yukarıdaki adamlara bakayım bari. Nerede vurdum bunları? Bunlar mı? Aa, bunlar galiba arkadaşlar. Tamam tamam, loot'u bulduk. Adamların da yerini bulduk. Önden sıkıyorlar. Evet, çaktırmadan sinsi sinsi bir yanaşalım. Aha, biri geçiyor. Baygın. Kaldı iki. Önden sıktı. Aha. Aa, vurdu. Oo, tamam. Önde bir yerde bu. Dur dur. Şu kasalarda herhalde. Şöyle güzelinden bir oynatma bombası. Aha.
<laughs> Aga be. Hiç beklemiyordu bunu. Neyi varmış bir bakalım. Arkadaşlar on dört kill. Valla buradan iyi çıkacağız. Şöyle hızlıdan kutuya bakalım. üç yelek. Hmm, başka ne var? M G var. P doksan var. Kurabiye var. Simit var. Neye baktın? P doksanı ver bari. Evet, bizi şimdi yine Stalber'e, Feir'e, o taraflara atacak. Aha, Pochinki. Ya budur abi ya. İşte beni böyle güzel yerlere at. Gördüm adamları zaten direkt. Böyle güzel yerlere at abi. Fight diyelim, fight diyelim, bir şeyler yapalım. Hangi evdi? Şu sağdaki evdeydi değil mi? Şu evin çatısına ineceğim. Buradan görebilir miyiz? Tamam, buradalar. Bir tane molotof. Hadi be. Oo, karşı da var. Aha, bayılttı. Onu alırım. Seni de alırım. Seni... Lan. Anam, alamıyordum. Vallahi alamıyordum. Mermi bitti bir an. Bekle. Biri bombalıyor. Aha, yanaşıyor. Ay. Vurasım var şu an. Vurasım var. Tamam, gaza gelmedim. Gaza gelmedim. Durdu bu. Bir fake. Yer misin? Aa, içeri girdi. Lan. Güzel. Abi işte bundan bahsediyorum. Hani yukarıyı temizliyorum, beni atıyor. Ne bileyim Stalber'e, Feir'e. Kuş uçmaz, kervan geçmez. Adamları bulana kadar oyun bitiyor zaten. Böyle beni Pochinki'ye atacak, ne bileyim Toki'ye atacak. on numara. School, Rozhok. Sürekli böyle fight'e girince de elimizde soğumuyor abi. Şimdi bir gideyim ben Toki taraflarına. Lootumuz yeterli gibi, bir markete uğrayalım. Marketten son bir birkaç parça bir şey alayım. Sonra gideyim arkadaşlar. M dördün bir fullleyeyim ya. Paralı, aha. Paralı tutamaklardan alacağım. Ver abicim. Şundan, bundan ve bundan. Güzelinden. Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Ben Toki'ye gidiyorum. Görüşürüz. O hangarda araba var. Lan lan ne yaptınız? Yerde fişek var. Allah lan niye böyle bir şey? Bak bak bak, adam da şok olmuş. Yanlışlıkla yapmış. Benden bu da. Hayatı sorguluyor şu an. Baygın.
Çık çık. Çok sorgulama hayatı, çık. Biraz yedi. <laughs> Tamam. <laughs> Şu üstte olmayan adam gelmiş böyle fişeğe bakıyor. <laughs> Böyle dengesizlikleri ben de yapıyorum genelde.
I got supplies.
Boş ver kardeşim, çok düşünme. Canın sağ olsun ya. Çatıdan halıyı alayım. Toki'ye gideyim. Artık bir gidemedik ya. Bas. Arkadaşlar yirmi bir kill'deyiz. kırk altı. Aa kırk yedi oldu. Aa o ne? Oo. İndim indim indim. Sakin sakin. Adamlara bak, beni bekliyorlarmış. Oy arkadaşlar, şu tutamakların farkı diyorum. Başka bir şey demiyorum. Bak iyi ki almışız he. Vallahi. Adam diye geldik. Botlar savaşıyor galiba. En azından şu ikisini alabilirsem, biri bayılmış. Çabuk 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 çabuk. Allah be. Kaçırdık. Vallahi kaçırdık. O. Soldan biri keskin atıyor. İnşallah bana atmıyorsunuzdur. Nerede lan? Aa, bir dakika, gördün galiba. Evet evet. Oy bana vuruyor, bana vuruyor. Topuk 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 topuk. Yani topuk derken adamlara doğru topuk. Dalıyoruz. Ne topu? Şimdi ama nasıl dalacağız onu söyleyeyim. Bir dakika bir dakika bir dakika. Burada bir şeyler gördüm. Bunlar ne yapıyor? Hop. Şöyle bir ineceğim. Ya gene baygını bak çektiler ya. Kalk bakayım oradan. Bir yetişemiyorum şu baygınlara. Şimdi arkadaşlar. Şöyle sağlı sağlı çaktırmadan bu adamların arka çatısını alacağım. Birini indirebilirsek oraya güzelce oynarız. Bak hala çatıda adam. Çok iyi çok iyi çok iyi. Şu çatıdan bence indiririm onu. Evet. Baygın. Ah be, çekeydim iyiydi. Bas abi. Buradan çekeriz. Bu da baygın. O ne lan? Ana. Lan bu ne yapıyor? Ay. Adam pusuyordu. Olayın şokundaydı hala galiba. Bunu çekelim. Başka? üç kişi vurduk. Bak biri de olabilir he. Vallahi pusuyor olabilir.
Görünen de yok gibi ama ben yine de bir kontrol edeyim. Ne olur ne olmaz. Yok tamam arkadaşlar, yok. Üçlermiş. Bas. yirmi sekiz kişi var, yirmi sekiz kill'deyiz. Oy oy oy, ne oluyor? Dengesiz bir şekilde ölmezsem Tokiler dolu gördüm. Gördüm gördüm gördüm. Oo, çatı dolu, alt kat dolu. Şöyle ya, tutturamadım çatıyı. Alttaki ile üstteki arkadaş mı? Çok yedi. Ah be. Bas abi bas. Diğer adam motorla gidiyor galiba. Kardeşim çekil aradan. Halı geldi. Oo, yan bina var. Aman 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 aman, araba geliyor, araba geliyor. Halı geldi, araba geldi, her şey var burada. Yürü gitti. Hayır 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 hayır. Evet, bu da baygın. Atlayacak ya. Kesin atlar bu. Bir dakika. Can basacağım, can basacağım. Allah, bir motor daha geliyor. Abi. Bu da baygın. Lan ne oluyor, herkes buraya geliyor şu an. Aha biri koşuyor. Vallahi biri koşuyor. Biri halıya bindi. Bu da baygın. Tamam, çok vurdum. Onun kili gelir herhalde. Biri halıyla gitti bu arada. Kaldırmaya gitti arkadaşlar. Burada hala biri var. Birini bırakmışlar. Dur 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 dur. Geliyorum. Sürüden kopanı Batur kaparmış diyelim. Bu adama dalalım. Bir üstte. İnşallah D B S yoktur. İnşallah yoktur. Çok yedi. Vurdum. Vallahi varmış. Varmış varmış. D B S'i varmış da mermi atamadı. Arkadaşlar bunlar uçacak. otuz dört kill'deyiz. on sekiz on yedi kişi var. Oy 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 oy. Lan yoksa geliyor mu? Arkadaşlar geliyor mu? Ne diyorsunuz? Galiba geliyor. Vallahi gelirse bir rekor beyni beklerim sizden, söyleyeyim. Hadi ama aha. Ay canı yok, canı yok, canı yok. Heh, baygın. Tamam, çok iyi abi, çok iyi. Oy. Seni gidi seni. Sen de buraya mı indin? Diğerleri halıyla gitti arkadaşlar. Galiba burası bitti artık. Çok da zaman kaybetmeden bence buradan çıkalım. Ne diyorsunuz? Bir dakika, benim halı var.
Çatıya kuralım. Arkalar temiz gibi. Gemi var aslında. Gemi dolu olabilir mi? Aa o ne lan? Biri koşuyor. Vallahi biri koşuyor. Dur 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 dur. Bas abi bas bas bas. Bot mu adam mı? Aha vallahi bot beleşkil. Hadi aşağı düştüm. Tamam. Ah dur. Ses var lan. Bir dakika bir dakika, yanlış mı duydum? Vallahi bir şey duydum. Gel buraya. Evet burada burada ayak izi var. Abi doğumunun az bir süresi kaldı. Full rush yapabiliriz hala. Hayır. Çok yedi. Arkadaşlar D B S'i var, dalacağım. Vallahi dalacağım. Ya hayır. Ay ödüm patladı bitti diye. Of. Ne D B S'miş ya. Yine yedim yine yedim. Yok böyle bir şey. Neyse şurada bir drop var arkadaşlar. Direkt drop'a ineceğim. Sonra halledeceğim onu, bekleyin. O D B S'i duman edeceğim. Arkadaşlar otuz yedi kill'deyiz. Kill rekorumuz kırk bu arada. Bilmeyenler varsa Allah. Drop alınmış. Yerimiz kötü. Bir dakika şu karşıya bir geçeyim en azından. Lan düşme şuraya. Hadi artık. Tamam. E ne yapacağım ki şimdi ben? Kaldım böyle. Ne yapacağımı şaşırdım valla. Arkadaşlar en azından bu adamları lootlayalım dedim. Burada biliyorsunuz bir takım vurmuştuk. Ver bakayım. Ben burada bir tane adamı lootlamadım. Çatıda var ya çatı. Aa burada tamam. Çatıda vurduğum adamdı bu. Çok iyi oldu. sekiz x'i var. M yirmi dört var. M dört var. Kurabiye var. Simit var. Sana ne lazım? Bu kadar. Yalnız biraz birazcık böyle beş elli altı sıkıntımız olacak gibi hissediyorum. Bakalım. Biliyorsunuz biz mermi atmayı çok seviyoruz. Diğer kutudan bulabilir miyim? Var mıydı bunda? Yok. Bunda da yok. O zaman şu Skull'a bir gideceğim arkadaşlar. Ya Skull'a gitmeyeceğim de Skull'un en azından tepesine doğru görebileceğim yerlere geçeyim. Bak bak bak, hala orada bir şeyler oluyor ha. Aha. Vallahi doluymuş. Gitti o. Hop. Hop. Ah be. İki kere hopladım ya. Ya şuradaki adamı da lootlayayım dedim de. Sıkıntı şimdi, adam A V M almıştır, bir şey almıştır. M G sıkıyor.
Hop hop hop. Öyle bir şey yok. Lan dur ya, önüm çok açık arkadaşlar. Şunu cover olarak kullanacağım. Lan yavaş ya. Bu bizim cover'ımız olsun. Adamlar bize rushlayacak gibi. Lan nasıl vurdun ya? Oha. Alan geliyor. Vallahi benim arabam da yok. Halım da yok. Hiçbir şeyim yok. Kill rekoruna gidiyorum ya. O yüzden böyle şeyler oluyor şu an. Ee, nerede bunlar? Allah. Sen nereden çıktın? bin I Q. Ay vuramadım. Vursam. Vursam çok güzel olacak. Ah be. Arkadaşlar vallahi Skull'u da bırakıyorum. Gelmiyorlar değil mi? Bu adamı da bırakıyorum. İleride bir Mirado gördüm. Benim alana gitmem lazım. Yoksa öleceğiz. Vallahi öleceğiz. Yani şu maçta alana ölürsem oyunu bırakırım herhalde. <laughs> Yani direkt oyunu bırakırım. Yani adamı öleyim de alana ölmeyeyim. Oo, o ne? Vallahi adam. Yo yo, sıkmayacağım arkadaşlar, sıkmayacağım. Ee, şu an sıkmamam en doğrusu. Kendimi tutmam lazım. Baksanıza alana nasıl vuruyor. O arabaya gitmezsem bu alan başlayıp bittiği zaman kesin ölürüm. Hadi abi hadi. Girmemiz lazım bu alana ya. Çok zor. Vallahi zor. Sıkıntılı bir alan. Mermim çok az. Şu mermiye bakar mısınız? kırka kırk yedi ya. Ben zaten bir tane adama bu kadar mermi sıkıyorum. Bir kit basacağım arkadaşlar. Alana girmeden. Bak şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Önce şu Toros'u alacağım. Şu Mirado ile gidelim. Yol üstümüzde bir market var. Benim de var kırk altı liram. En azından orada böyle birkaç parça bir şey. Mermi falan ne olursa artık. Portal mortal. Birkaç parça bir şey alalım en azından. Bizi biraz daha götürsün. yedi kişi kalmış. otuz sekiz kill'deyiz. Yaparız ya. iki tane kill'e rekorumuza yetişiyoruz. üç kill'e de kill rekorumuzu kırıyoruz.
Çok da durmak istemiyorum yerimde ama duracağım. Hadi. Şundan da ver. Bunu da ver. La dur, bu değil. Heh. Tam da yetti ha. At şunları. Keşke biraz daha beş elli altı alsaydım ya. Şey kalmamış. Arkadaşlar alan geliyor. Artık girelim. Soldan sıkanlar var, güzel. Bu adamlar alanda değil. Bunların önünü tutabilirim. Bas abi, bas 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 bas. Oo, önümde sıkıyor. Aha gördüm. Allah'a gördüm. Biraz yedi. Tamamdır, güzel. Aha. Bak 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 bak. Bunlar galiba school'daki adamlar ha. Bana D B S vuran adam bu. O portal attı. Vay uyanık vay. Önüm alan. Şu vurduğum adamın oraya doğru gideceğim. Yalnız bu bölgede bayağı bir açık. Bunlar bir dakika, bana mı geliyorlar lan? Aa geliyorlar. Arkadaşlar geliyorlar. Gelin gelin. Biraz yanaşın bakayım. Abi tehlikeli bakıyor. Bak bunda. Bak hala bakıyor oradan, görüyor musunuz? A V M'si var mıdır? Oy. Çok iyiydi be. Vallahi çok iyiydi. Kaskım iki. Adamın A V M olmasına gerek yok ki. Kar doksan sekize bile tek yeriz şu an. Çok hızlı olmamız lazım piklerken. Geçiyor. E. Lan nereye kayboldun? Oğlum nereye gittin? Allah Allah. Ben mi kör oldum ya arkadaşlar? Vallahi göremiyorum. Yok, adam kaybolmuş. Oha, nasıl? Üf, bayılmadı abi. Nasıl oraya geçti ki? Aa yo. E burada bu. Çok da güzel yedi. Tamam. Gördüm onu da, gördüm. Şunu da şöyle. Onda da keskin var. Evet. Sağ darladı, sol bitirdi. Ben bitirdim. Hop. Arkadaşlar bu arada rekoru kırmışız. Ama şimdi win lazım. Win lazım abi. Bırakmak yok. Biz o kill rekorunu kırdığımız zaman win de almıştık. Win almazsak saymıyorum ya. Hadi bakayım. Ver üç kaskı. Şimdi biraz daha rahatım işte. iki saattir kıvranıyorum ya. üç kask üç kask diye. Hop. Geliyorlar. Vallahi geliyorlar. Bunlar da sağlı sollu geliyor.
Yavaş yavaş. Aa bir dakika, M G. Lan School'daki adam bu mu yoksa? Lan şimdi yedim seni işte bak. Vallahi yedim seni. Onun yüzünden şu an kırk bir kill'de kaldım. İkisini vurursam kırk üç. Ne yapıyor lan bu? Baygın. Evet, bire bir. Abi çok... Ne sıktı lan o? Ne sıktın? M G sıkıyor. Tamam, bu school'daki adam. Bir şöyle. Bir böyle. kırk üç kill. Oy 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 arkadaşlar.
We are number one.
Rekor beğeni bekliyorum. Bak bu sezonun başında dedim. Biz bu modda kill rekoru kırarız dedim. Vallahi kırdık. Artık gerisi sizde. Beğenileri, paylaşımları yapıştırın arkadaşlar. Budur be. Vallahi budur ya. Of of of, hasara bakın. altı bin beş yüz yetmiş altı hasar. altmış altı kişilik hasar yapmışız. Bak ne diyecektim biliyor musunuz? School'da o D B S'e ölmesem canı bir kalmıştı zaten adamın. Belki de şu an kırk sekiz kırk dokuz kill yapardık. Çünkü her şeyimiz vardı, halımız vardı, ne bileyim silahlarımız iyiydi, mermimiz vardı. Her yere de dalıyorduk, ediyorduk. Ama ölünce mecburen lootsuz kaldık. Evlere gittik, koştuk, ettik, alana zıpladık, ettik. Biraz zaman kaybettik ama bir yandan da iyi oldu. Sıradaki kill rekorumuz en azından daha kolay. <laughs> Yani düşünsene kırk dokuz kill aldık. Abi elli kill alana kadar artık canım çıkardı yani bir kill rekoru daha. Şimdi kırk dört en azından yapılabilir. Hani kırk beş kırk altı falan yaparız bence, yaparız, her türlü yaparız. Ama kırk sekiz kırk dokuz bayağı bir zamanımızı alırdı arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Zaten daha ne olsun abi. kırk üç kill, altı bin beş yüz yetmiş altı hasar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Beğenip paylaşan, yorum yapan, abone olan, destek olan ve izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Yarın yine saat on ikide yeni bir videoyla yeniden görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.